Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Among Us'a girdim. Ama şimdi bir şeyler yapacağız. Şunu bir kapatalım önce. Practice. The Skeld haritasında sizlerle beraber practice oynayacağız. Şimdi öncelikle bir bakalım. Be crewmate X. Bir imposter, bir phantom. Şimdi sizlere tüm rolleri göstereceğim. Birinci rolümüz normal bir şekilde masum olmak. Herhangi bir şeyiniz yok. Şeyiniz yok yani, marifetiniz yok. Yaptığınız tek şey gidip görevlerinizi yapmak. Örnek kendimize şuradan görev de verelim. Bey. Evet, yaptığınız tek şey görev yapmak. Bunun gibi. Sıfır negatifmiş kan grubumuz. BT yazıyor ya, blood type. Şimdi evet, bunun hiçbir özelliği yok. Bir de direkt düz şeye bakalım. Imposter'a. Imposter'ların amacını bilmeyenler yoktur. Bir yerleri sabote edebilirsiniz. Kapıları kapatabilirsiniz. Bir yerleri sabote edebilirsiniz. Ama öyle yaparsam oyun biter. O yüzden yapmayacağım. Ya da birilerini öldürebilirsiniz. Şimdi diğer masum rollerine geçelim. Scientist. Scientist nedir bilmeyenler için söylüyorum. Kimin yaşayıp kimlerin yaşamadığına bakabilirsiniz. Ve burada da kaç saniyeniz kaldığını görebilirsiniz. Görev yaparak bu saniyeyi arttırabilirsiniz. Mesela bakalım, kırmızı ölmüş. Hemen kırmızıyı aramaya çıkıyorum. Bulduğum gibi de raporluyorum. Ama şu an raporlamayacağım. Ya da raporlayayım da tekrar canlansın. Böyle raporluyorsunuz. Dumuy 1 ölmüş sadece. Ne oldu? Abi daha voting başlamadı. Bunlar rastgele birine veriyorlar. Hemen şöyle ben de atıyorum birine verdim. Şüphelendiğim birine. Oo, herkes ona vermiş. Sonra atılıyor işte. <gasps> Turuncu gitti. Evet, Scientist böyleydi. Şimdi Engineer var. Engineer nedir? Ne iş yapar? Engineer benim sürekli olmak istediğim rol. Engineer'ler masum olmasına rağmen vent yapabilir arkadaşlar. Şöyle. Evet, vent'te istediğiniz yere gidebilirsiniz. Ama ventinizin bir süresi var. Ve ventte kalabileceğiniz süre de sınırlı. Onun dışında normal bir masumsunuz. Gösterelim hemen.
Girdiğiniz gibi böyle süreniz azalmaya başlıyor. İstediğiniz süre bitince de ventten otomatik olarak çıkıyorsunuz. Tabi bu oyuncu olmadığı için, NPC olduğu için şu anda bir şey yapamıyor. Başka bir şeye bakalım. Noisemaker. Öldüğünüz zaman bir alarm çıkıyor böyle. Atıyorum siz şu an kafeteryada bir Noisemaker öldü diyelim. Bir ses çıkıyor böyle, kırmızı bir işaret size cesedin nerede olduğunu gösteriyor. Sonra da gidip onu reportluyorsunuz. Evet, Noisemaker'ın tek özelliği bu. Onun dışında normal bir masum. Tracker var. Tracker'ın ne olduğunu söyleyeyim size. Hemen rastgele birini şöyle trackliyorsunuz. Onun ne yapıp ne ettiğini buradan bakabilirsiniz. Tabi süresi dolunca ya da direkt untrack de yapabilirsiniz. Süresi dolunca bakın artık gözükmüyor. Evet. Masum rollerimiz bu kadardı. Imposter rollerine geçelim. Shapeshifter. Shapeshifter nedir? Normal bir şekilde sabotaj yapabilir. Kapıları istediği gibi kapatabilir. Vent yapabilir. Ve öldürebilir. Benim en sevdiğim özellik tabii ki de vent yapmak. Evet, böyle dilediğiniz gibi vent yapabilirsiniz ve şöyle bir özelliğimiz var. Evet. Başkası gibi davranabilirsiniz. Böyle birisini öldürüp hemen ona dönüşüyorsunuz. Sonra da gidiyorsunuz ya da direkt başka birine dönüşüyorsunuz. Birisini öldürmenize gerek yok. Başka birisine dönüşüyorsunuz. Ve başka birisinin yanına atıyorum. Bakın ben şimdi şöyle yapacağım. Geliyorum böyle. Şöyle birini öldürdüm, tamam mı? Sonra böyle, tabii bunun için sürenizin dolmuş olması gerekiyor. Birini öldürdünüz. Sonra hemen onun kılığına geçtiniz. Ve vent yaptınız. Başka yerlere gittiniz. Böyle vent yaparak başka yerlere gittiniz. Mesela şimdi bu eleman diyecek ki aa pembe ventten çıktı. Demek ki pembe bir impostermış diyecek bu eleman. Ama aslında pembe imposter değil. Pembe öldü. Siz bunu raporladığınızda da zaten pembenin ölmüş olduğunu görüyor. İstediğiniz gibi böyle shift unshift yapabilirsiniz. Ve son rolümüze geldik. Yeni eklenen 3 rolden bir tanesi. Phantom. Phantomlar nedir? Phantom yine normal bir imposter. Tek özelliği bu.
Evet, şu anda görünmezsiniz arkadaşlar. Herhangi biri sizi göremiyor. Evet, istediğiniz gibi de. Ama şöyle bir sorunumuz var galiba arkadaşlar. Bir tane dummy bulalım. Şu an görünmezim. Ama görünmezken öldüremezsiniz. Evet, görünmezken öldüremiyorsunuz. Evet. Böyle görünmez olup herkesi pat pat öldürebiliyorsunuz. Onun dışında yine bir yerlere sabote de edebilirsiniz. Tabi görünmezken hiçbir şey yapamazsınız. Vent yapabiliyorsunuz. Görünmez bir şekilde vent yapabiliyorsunuz. 12 saniye sonra ben kazanacağım hiçbir şey olmadığı için. Evet. Tek özelliğimiz bu arkadaşlar. Ben şu andaki hiç fantom olmadım. Ve son bir rolümüz kaldı. Guardian Angel. Ha, üzüldü. Kıyamam. Tamam, crewmate oldum, hadi üzülme. Guardian Angel'ın özelliği ne arkadaşlar? <laughs> Ya yiyeceğim, üzülüyor. Şimdi Guardian Angel'ın özelliği şu. Diyelim. Aa, selam. Diyelim geziyorsunuz ve bir tane eleman gördünüz. Onun masum olduğundan eminsiniz. Onu koruyorsunuz. Eğer imposter diyelim, bu fare imleci imposter, tamam mı? Imposter böyle geliyor. Bunu öldürmeye çalışırsa bu ölmüyor. Böyle bir kalkan çıkıyor, sonra kırılıyor. Bu da diyor ki aa, beni öldüren kişi impostermış, hemen gideyim bunu söyleyeyim diyor. Butona basıyor. Imposter'ın kill hakkı da gidiyor. İfşa da oluyor. Öyle öyle oluyor şeyler. Evet, böyle. Evet, rollerimizin tanıtımı bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım tüm rolleri güzelce anlatabilmişimdir. Görüşürüz. Bay bay.